Herkese merhaba, ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Bugün tarih 15 Mart 2023, İzmir Menderes Tekeli köyünde bulunuyoruz. Güzel bir yerdeyiz. Üretimini yaptığımız köyde, iş yerimiz, fabrikamız da burada. Ben araç tanıtımına başlamadan önce, yaklaşık bir ay kadar önce bir deprem felaketi yaşadık. Bu deprem felaketi hepimizi çok üzdü, çok yıprattı. Onun için hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, geride kalan yakınlarına başsağlığı diliyorum. Çok üzücü bir durum gerçekten. Zor bir süreçti çünkü 17 Ağustos depreminde İstanbul'da biz yaşamıştık. Ne olduğunu, oradaki insanların nasıl zorluklar yaşadığını bilincindeyiz, farkındayız. Allah yardımcıları olsun diyorum. Yeni bitirdiğimiz Elen 3 serisi 15 metreküp Fiat Ducato aracın tanıtımını yapmak istiyorum. Enes geliyordu. Enes bugün sporunu aksatmak istemedi. Onun için ben devam edeceğim. Ben tanıtımını yapacağım. Buradan Fobio Yazılım ve Prodüksiyon işletme sahibi Ersin. Ersin merhaba, uzakta Ersin ama <laughs> oradan görüyor beni, el sallıyor. Ona da merhaba diyorum. Beru sana da merhaba. Uzun zamandır karşılaşmıyorduk. Enes'le hep çıkıyordunuz çekimlere. Ben çok lafı uzatmadan aracın çekimini başlamak istiyorum. Bu arada biraz rüzgarlı hava. Onun için biraz mikrofonun rüzgar sesi gelirse maruz görün lütfen. Aracımız 15 metreküp Fiat Ducato fakat Elen 3 serisi. Elen 3 serisi bizim her videolarda bahsediyoruz, serilerimiz vardır. Bu Elen 3'ün farkı görüldüğü gibi 15 metreküp fakat aracın üstünde bir miktar yükselti var. Yani bu araç asansör yataklı bir araç ama asansör yatağın mekanizması ve döşek yüksekliği toplamda 20 santim olduğu için 20 santim bizim 15 metreküplük aracın iç hacminden bir aşağı doğru bir irtifa kaybettiriyordu. Biz de buna çözüm olarak aracın üstünü yatağın gizleneceği, yani yuvaya oturacağı kısmı yaklaşık 20 santim kadar yükselttik. İçeride şimdi onu da gözlemleyeceğiz. İç kısma girdiğimiz zaman yatak yukarıdayken hiç yatağı biz o farkı görmüyoruz. 20 santim olduğu gibi yukarıda. Yani tavandan sıfır vaziyette. Aracı mat siyah rengine boyadık. Piano black denilen renkte işte aynalar, ön panjur, birkaç detayı o detaylandırdık parlak siyahla.
Evet Beru, devam edelim mi? Tamam. Şimdi aracın üst kısmında şimdi tavan yükseltisi olduğu için en uyumlu 325 watt monokristal bir panel uygulaması yaptık. Enerjiyle başladım, enerjiden devam edeyim. 300 amper jel akü var aracımızda. Aynı zamanda da MPPT solar şarj cihazı ve araçtan DC to DC tabir edilen araçtan şarj cihazımız var. Aynı zamanda da araç çalıştığı zaman solar akülerimize gönderdiği enerjiyi araç çalışmadığı zaman da tam terse yaklaşık 3 amper değerinde terse solardan gelen enerjiyi aracın aküsüne yönlendiriyor. Bu güzel bir sistem. Buna başladık. Geçen de Enes bundan bahsetmişti. Çünkü örnek veriyorum, yani böyle birkaç gün bir yerde konakladığımız zaman biz aracı çalıştırmıyoruz ama aracın kumandasından kapılarını açıp kapatıyoruz. Aracın kapısı açıldığı zaman aracın iç ışıkları yanıyor. Bu da ister istemez araçta bir aküsünde bir düşüş meydana getiriyor. Yani marşa bastığımız zaman aracın aküsü marş basmayabiliyor. Haliyle ya takviye veyahut da akü değişimi gibi ihtiyaçları gereksinim duyabiliyoruz. İşte bunu engellemek için bu sisteme geçiş yaptık. Çünkü aracın aküsünü de canlı tutuyor bu sistem aynı zamanda. Solar saatte 3 amper değerinde yükleme yapıyor. Aracımızda dışarıdan bir şarj girişimiz var. Fiş yuvamız. Bu fiş yuvasının sayesinde aracımızı hem şarj edebiliyoruz, hem de içerideki kullandığımız 220'leri inverter haricinde paralel yaptığımız sistemden direktman inverter aküleri görmeden dışarıdan bağladığımız 220 enerjisini aracın içerisindeki farklı fiş yuvasından direkt olarak kullanabiliyoruz. Tabii ki yine inverter 1000 watt tam sinüs inverterımız var. Bu inverterın sayesinde de dışarıdan enerji almadığımız zaman da inverter'a bağlı olan fiş yuvalarından 220'yi elde edebiliyoruz. Yani temel ihtiyaçlarımızı buradan kullanabiliyoruz. Notebook vesaire bunun gibi şeyler. Ben kısa bir bilgi de vermek istiyorum. Ben araçlarda kesinlikle rezistanslı ürünleri önermiyorum. Yani bir saç kurutma makinesi, kettle olabilir, kahve makinesi olabilir. Bu bize çok soruluyor. Bunlar evet kullanılabilir. Inverter değerindeki watt değerini yükseltip de kullanabiliriz biz bunları. Fakat bunlar rezistanslı ürünler olduğu için bu tür kullandığımız cihazlar akülerin ömrünü çok çabuk tüketecektir. Çünkü biz doğadan enerjimizi yani tabiri caizse çay kaşığıyla topluyoruz, depolama yapıyoruz. Ama bu saydığım cihazları kullandığımız zaman kepçeyle geri veriyoruz. Bu da aküleri şoklama gibi bir etki yapabiliyor. Onun için bu tür ürünleri kullanmıyoruz. Aracımızda zaten gazlı bir ocağımız var. Bu gazlı ocağımız bizim birçok ihtiyacımızı karşılıyor. Evet Beru, devam edelim. Aracımızda yine ithal karavan camlarımız var. Toplamda 3-5 adet. Bir tanesi kapı girişinde, yaklaşık ölçüleri 110'a 40 veya 45, tam hatırlayamıyorum. Arka tarafta yine 45'e 50 2 adet camımız var. Kapaklarda bu araçta maraton kapı çalışması yapmadık. Yine kameramız var 4 adet. 2 sağda solda, bir önde arkada olmak üzere. Su, temiz su dolum ağzımız, elektrik girişimiz. Bu araçta kasetli tuvalet var. Kasetli tuvalet olduğu için aracın altında 105 litrelik bir atık su depomuz var. Gri atık su depomuz var. Bu su deposu banyodaki ve mutfaktaki kullandığımız atık suların toplandığı bir noktadır. Bunu da şu aşağıdaki küresel vanadan boşaltabiliriz.
Şöyle arka tarafında, evet, bahsettiğim gibi bu araç Almanya plakalı, Almanya'ya gidecek. Yarın yola çıkacak inşallah. Almanya'daki gurbetçilerimize de selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Aynı zamanda yine. <clears throat> Evet. Bu aracın yan cephelerinde, kapaklarında lake boya çalışması yaptık. Yani 8 milim kavak kontrolünün üzerine lake boyalarla çalışma yaptık. Şöyle ışıklarını açmadık ama şöyleden önce ışıklarını açalım Berru. Hemen sol cephemizde sıcak soğuk kullanabileceğimiz bir duş yuvamız var. Mikserimiz aynı zamanda. Bunu sol tarafa yapmamızın, tercih etmemizin sebebi genelde biz böyle öneriyoruz. Çünkü aracın sağ tarafında oturulduğu için hani duş ihtiyacımızı kullandığımız zaman duş sağ tarafını ıslatıyor aracın. Oturduğumuz yeri ıslatıyor. O yüzden bunu biz genelde aracın sol tarafını öneriyoruz. Sol tarafına yaptık. Burada su ısıtıcımızın menfezi, buzdolabımızın menfezi. Şu an üstünde kışlık kapak var. Bu kapağı yaz aylarında çıkarttığımız zaman buzdolabımız çok daha rahat hava sirkülasyonu sağlayıp daha düzenli çalışacaktır. Şurada bir kasetli tuvaletimizin kaseti şeyde kalmış, iş yerimizde. Giriş ağzı. Yine kameramız üst tarafta. Gece görüşlü kayıt özellikli. İnternet bağlantılı yapılabiliyor. Araçta internet varsa internet üzerinden uzaktan aracımızı da takip edebiliyoruz. Evimizden, cep telefonumuzdan takip edebiliyoruz. Güzel bir sistem. Araç demin de bahsettiğim gibi tamamen mat siyah boyandı. Diğer birkaç işte ön panjur, aynalar, arka plaka lambalığı gibi, kol açma, kapı açma kilitlerini tutunama gibi olan detayları parlak siyah boyadık ki bir detay olsun. Tamamen böyle kömür mat siyah olmasın diye. Bu arada bir koyun sürüsü geliyor. <laughs> Çok da hoşlar, yavruları da var. Bunları da sizden paylaşalım hazır. Çok doğal bir ortamdayız. Dışında anlatacaklarım benim aklıma gelenler bu kadar. İç kısma devam edelim.
Evet, aracın kaldığımız yerden iç kısmına devam edelim. Önü araç sahibi ikili olarak istedi. İkili olarak bıraktık biz de. Yani iki yolcu bir de sürücü olarak iki koltuğumuz var ön tarafta. Hemen dışarıda konakladığımız zaman, oturduğumuz zaman kullanabileceğimiz bir televizyonumuz var. Kapı sinekliğimiz. İçeriye doğru devam edelim. Aracımız bahsettiğim gibi 15 metreküp bir araç. Hemen kapı girişinin üstünde, çünkü arka tarafta yükselti yaptığımız ve asansör tek olduğu için ve üstünde de güneş paneli olduğu için hemen kapı girişinin üstünde bir ekimizi yaptık. Şöyle 40'a 40 bir eki. Sinekli ve perdesi olan bir ekimiz. Kasetli bir tuvaletimiz. Tezgah yine 28-28 bir fanlı ekimiz var. Yarın cam aynalar gelecek aracın dolap kapaklarının üzerine. Şurada dolaplarımız var. Banyo dolabımız 28-28 fanlı bir ekimiz. İçe ve dışa ve çalışan, aynı zamanda kapağı yukarı doğru açılabilen. C223 Thetford tuvaletimiz. Yine ayaklarımız ıslanmaması için bir ızgara yapıldı araca. Hemen tezgahın altında, banyo tezgahın altında yine dolaplarımız, saklama alanlarımız vesaire. Bu arada mutfak, banyo tezgahı ve yemek masası İreko kaplama ağaçtan üstü kaplandı. Yani gerçek bir ağaçtır, üstteki kaplamadır. Masif yapıyorduk daha önce. Masiflerde sıkıntı yaşadık, sorun yaşadık. Masiflerde ayrılma oldu, ağaçta dönme oldu. Ama bu kavak kontranın üzerine kapladığımız bu İreko veyahut da farklı kaplamalarla bu sorunu yaşamıyoruz. Bu hem doğallık hem de hafiflik katıyor. Bu arada bizim aracımızdaki tüm ahşap çalışmaları hepsi kavak kontradır. Yani MDF sunta kesinlikle kullanmayız. İzolasyon soruluyor. İzolasyon elastomerik tabir edilen klima kauçuğu olarak da aynı zamanda tabir edilen bir izolasyon 19 milim izolasyon malzemesi kullanıyoruz. Bunu yan duvarlarda çift kat olarak kullanabiliyoruz. Yani yaklaşık 4 santim kalınlığında olabiliyor. Ama tavanda ve zeminde olmuyor. Çünkü o mesafeyi kurtarmıyor aracın kendi metal omurga kısmına geldiği için. Aracın hemen giriş kısmında kapının üstünde şöyle bir panelimiz var. Burada bir kullanım saatimiz var dijital ekranlı. Bu saatten temiz su depomuzu, atık su depomuzu, aracın voltaj değerlerini, iç ısıyı, dış ısıyı, nemi yüksekliği gibi Mehmet Acar arkadaşımızın hazırladığı bir çalışmadır. Bunu kullanıyoruz. Şuradaki bizim anahtarlar da kullandığımız ekipmanların sigortasıdır. Sigortasıdır aynı zamanda. Hemen şurada bir boy dolabı yapıldı. Müşteri istedi bizden. Şöyle bir boy dolabı, şöyle askılı, işte kravatlık vesaire. Buzdolabını 90 litrelik Indel B marka bir buzdolabı kullandık. Bu da güzel bir buzdolabıdır. Karavan buzdolabı. İşte çekmecelerimiz var burada 4 adet. Karavan kilitli.
Aynı zamanda şurada bir tüp dolabımız var. İçi menfezli. Aynı zamanda tabana kadar gider o menfez. Dedentörlüğü. Bardaklığımız yine iri ağaçtan kaplandı. Işıklarımızı kontrol edebileceğimiz anahtarlarımız 220'miz. Asansör yatağımızı kullanabileceğimiz kontrol anahtarı. İnverter açık mı? Bakayım, açıkmış inverter. Evet, şimdi böyle dışarıda anlattığım gibi işte 15 metreküp asansör yatak bize bu soru soruluyor sürekli. Direktman da yapabiliriz. Fakat şimdi burada gördüğümüz gibi yaklaşık ben 1.83-84 boyundayım. Yani Ducato'nun şuradaki standart mesafesi. Arkaya geldiğim zaman yine aynı standart mesafeyi koruyoruz. Fakat bunu yükseltmeden yaparsak burada 20 santim bir irtifa aşağı doğru inecek. İşte biz de onu istemediğimiz için böyle bir yükseltme yaptık. Hatta onu bir çalıştıralım Berru. Evet, bu konumdayken hem alt taraftaki, şimdi onu da ben yatak olarak dönüştüreceğim, kullanabileceğiz. Hem de üst tarafta bir yatak olarak kullanabileceğiz. Yani şuradaki hazne bizim yükseltme yaptığımız hazne yer. Bakın buradaki kot farkı şu anda sıfırlanacak. Burada bizim yatağımızın ölçüsü yaklaşık 2 metre 1.87. Alt tarafın oturma grubu ve yatak olabilen ölçüsü. Üstte demin indirdiğim asansör yatağın da üstteki ölçüsü 1.90'ı 1.40'tır. Burada görüldüğü gibi şöyle rahat bir oturma grubumuz var. Aynı zamanda yani 4 kişi rahatça karşılıklı otururken yine bir kişi burada yatabilir veyahut da bir veya iki kişi orada oturabilir. Yani toplamda 5-6 kişi burada çok rahat yetişkin görüldüğü gibi konaklayabilir. Ben şunu bir yatak konumuna doğru dönüştüreyim. Evet, şuradaki minderimizi, buradaki sağ solu iki tane minderimizi. Bunu Enes tanıtmıyor videolarda, çok soruluyor. Evet, çok böyle pratik bir şekilde tamamen burayı yatağa dönüştürdük. Evet, bu araçta kitap okuma veya harita lambası tabir edilen bir ispiralli lambamız var. Ama onun haricinde dolap altlarında şerit led uyguladık. Şöyle farklı modlara, farklı modları ile farklı renklere dönüşebilen, ben çok beceremiyorum bunu ama evet, görüldüğü gibi ışıklar değişiyor. Evet, şu anda kendi kendine yanıp sönüyor. Renklerini değiştiriyoruz. Aynı yine dolap üstünde aynı şekilde yine farklı ışıklar yanan bir yerimiz var. Kumandayı ters tutmuşum. Evet, bu kumandalarla bizim aydınlatmalarımızı kontrol edebiliriz. Asansör yatağın altındaki görülen dolaplar da asansörle beraber inip kalkıyor. Yine bunlar da lake boya. Hepsini kullanabileceğimiz Dolaplarla, kapaklarla beraber bagajı saklama alanı kullanabiliriz. Bu araçta iyi bir sağlam bir müzik sistemi yaptık. İki tane arka tarafta, iki tane ön tarafta olmak üzere toplamda 4 adet ve bir tane güçlü bir bas ve amfi ile şimdi onu açsam buradan ben size o sesi yansıtamam ama gerçekten çok kuvvetli bir müzik sistemi oldu bu araçta. Müşteri talebiydi. Yine arkada iki tane pis yuvamız var bizim 220 kullanabileceğimiz. Ortam ısıtıcımızın kontrol kumandası EBS Power'ın. Hemen üstündeki Veil su ısıtıcımızın kontrol kumandası. Şurada bir şöyle şuradan televizyonları da gösterelim. Hemen dışarıda olduğu gibi iç kısmında bir tane televizyonumuz var. Yine oturduğumuz zaman burada da bir televizyonumuz var. Aynı zamanda teybimizi kontrol, yani teybimizin olduğu yer. Teybimizin altında yine hoparlörler. Televizyonumuzun sesinin daha rahat çıkması için iki tane de buradan menfez yaptık. O menfezlerle televizyonumuzun sesini daha net bir şekilde veyahut da en iyi olabilecek şekilde almamızı sağlayan menfezlerimiz. Bizim bu Elen 3 serisi Elen 6 gibi bizim hani göz nuru diyebileceğimiz serilerdir. Çok emek isteyen serilerdir. Buradan Alaaddin Usta'ma selamlarımı, saygılarımı iletirim. Aracı yapan ustam. Aynı zamanda diğer ekip arkadaşlarıma da selamlarımı iletirim. Yani bu araçta hep herkesin emeği var, hepimizin emeği var. Burada iki tane rayımız var. Görüldüğü gibi bu raylar asansör yatağımıza yön veren raylardır. Aynı zamanda bir tane de hemen şu karşı cephemizde duran bir ray var. Üç tane rayla asansör yatağımızı stabil bir şekilde yerine ulaşıyor. Aşağıya indiği zaman yine dengede tutmasını sağlayan raylardır. Anlatacaklarım benim bu kadar, aklıma başka bir şey gelmiyor. Ben kapanışı yapmak istiyorum. Dediğim gibi bu deprem olayından dolayı çok üzüntülüyüz. Buradan tüm doğa tutkunlarına, karavan sevdalılarına, elen karavan kullanıcılarına selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Herkese görüşmek, buluşmak dileğiyle diyorum. Elen Karavan'dan ben Zafer Undaş. Hoşça kalın.